Biraz önce tedavisi tamamlanan iki deniz kaplumbağasını denizle buluşturduk. Mersin ilimiz deniz kaplumbağaları için önemli bir merkez. Yumurtlamalarını yaptıkları sahillere, kumsallara sahibiz. İlimizde Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Tarım Orman Bakanlığı yedinci Bölge Müdürlüğü'ne bağlı deniz kaplumbağalarını kurtarma ve rehabilitasyon merkezimiz, aynı zamanda bilgilendirme maksadıyla da görev yapan bir merkezimiz var. Bu merkezde çeşitli sebeplerle yaralanmış olan, bir şekilde zarar görmüş olan kaplumbağaları tespit ederek bu merkeze arkadaşlarımız getiriyorlar. Burada gerekli bütün tedavilerini yapıyorlar ve bugün olduğu gibi onları tekrar doğaya, suya, denize kavuşmasını sağlıyorlar. Bugün de iki kaplumbağayı denizle buluşturduk. Bu merkezimizde bugüne kadar kırk beş deniz kaplumbağası tedavi edilmişti. Bugün iki kaplumbağayı da tedavi etmek suretiyle toplamda kırk yedi kaplumbağayı denizle buluşturduk. Bu tespitleri yapmak üzere ilgili personelimiz sürekli kaplumbağaların yumurtlama alanlarında, sahillerde, kumsallarda geziyorlar ve kontroller yapıyorlar. Buradaki maksat koruma altında olan bu kaplumbağa türlerini uluslararası sözleşmelerle, Bern ve Barcelona sözleşmeleriyle, ki bu sözleşmelere ülkemiz Türkiye'de imza atmak suretiyle taahhüt altına almış durumda. Bu sözleşmelerle türleri kaybolmakta olan kaplumbağaların koruma altında olduğunu hepimiz biliyoruz. E, ve bu çalışmalarla da gene bu türün ayakta kalması, doğada yaşamlarını devam ettirmesine Mersin olarak bu merkezden katkı sunuyoruz. Tedavileri tamamlanıp Akdeniz'e uğurladığımız kaplumbağalarımızı aynı zamanda markalama da yapıyoruz. Bu markalama sayesinde dünyanın neresine giderlerse gitsinler, eğer olur ya hiç istemeyiz ama başlarına bir şey geldiğinde veya tekrar rahatsız olduklarında, yaralandıklarında o marka üzerinden nereden geldikleri, bunların nerede kayıtlı oldukları, Tarım Orman Bakanlığımız Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nde kayıtları var. Hemen oraya ulaşmak suretiyle gerekli irtibat sağlanıyor. O yüzden bu iki kaplumbağamıza da bu markalamayı da yapmış olduk.